Genelde Bursa'daki SİAD'lara baktığımızda genellikle üyelerin Bursa'da olduğunu görüyoruz.
Evet.
Sizinki daha çok bir federasyon hüviyeti altında şekillenmiş.
Evet.
Hangi sektörlere hitap ediyorsunuz? Diğer şehirlere nasıl hitap edebiliyorsunuz?
Evet. Şimdi bizim e, büyük illerde Konya, Ankara, İstanbul, Bursa vesaire gibi büyük illerde aynen Bursa'daki teşkilatımız, aynen teşkilatlanmamız tamamlanmıştır. Burada il başkanımız, il başkan yardımcılarımız, yönetim kurulumuz vesaire bir profesyonel ekip e, iş adamlarımızla birlikte birlikte çalışmaktadır. E, tabii ki merkezimiz Bursa olduğu için en güçlü olduğumuz yer Bursa. Şu anda bizim e, üyelerimizin yüzde kırk sekizi Bursa ağırlıklı e, üyelerimizdir. Geriye kalanları da diğer illere dağılmış durumda. Sektör olarak hemen hemen e, belli başlı bütün sektörlerde üyelerimiz var. Ağırlık olarak makina, tekstil, efendim, otomotiv, mobilya gibi e, sektörler ağırlıkta ama diğer sektörlerde de var. İnşaat, gıda dahil olmak üzere. Tabii e, Bursa merkez olduğu için ve kuruluşumuz Bursa olduğu için en güçlü olduğumuz yer tabii ki Bursa. Ama diğer illerde de hatırı sayılır bir yapımız mevcut.
Neden mevcut SİAD'larla bu yola devam etmek eğilimini tercih etmediniz de yeni bir SİAD kurma ihtiyacı duydunuz?
Evet. Şimdi e, aslında demokrasinin güzelliği burada. E, şöyle bir aç, şöyle bir yaklaşım demokrasiye uymaz. Ya zaten bir SİAD var, ikinciye ne gerek var? Zaten bu tabii ki.
Yani sizi onlardan ayıran yön ne aslında? Bunu öğrenmek için soruyorum.
Ha, bunu bizi ayıran en önemli özellik bütün siyasi partilere eşit mesafede olmamız, e, tamamen iş dünyasına eğilmemiz ve proje üreten bir yapımızın olması.
Böyle bir sıkıntı mı olduğunu düşünüyorsunuz SİAD'larda?
Proje tabii olduğunu düşünüyoruz. SİAD'larda değil sadece. Türkiye'de bütün sivil toplum örgütlerinde genel olarak bir proje üretme sıkıntısı olduğunu düşünüyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde siyasi partiler proje üretmez. Bakın bir daha tekrar ediyorum. Dünyanın hiçbir yerinde siyasi partiler proje üretmez. Projeleri sivil toplum örgütleri üretir, siyasi partilere sunar. Siyasi partiler kendi dünya görüşüne uygun olanını içinden seçerek programlarına koyarlar.
Bizde bazı e, sivil toplum örgütleri siyaset üretiyor galiba daha çok.
Evet, tam tersine. Ee, tabii ben sivil toplum örgütlerinin hepsini zan altında bırakmak istemem. Ama Türkiye'de oturmuş bir sivil toplum kültürü yoktur. Bizim sivil toplum örgütlerimiz genelde bir siyasi görüşün veya bir ideolojinin veya siyasi partilerin uzantısı olarak hareket ederler. Ama böyle olmayanlar da var. Onları tabii ki tenzih ediyorum. Hepsini aynı torbaya koymak doğru değil.
E, kimler üye olabilir sizin derneğinize? Böyle bir e, kriteriniz var mı?
Evet. Şimdi bizim belki de en önemli farklılıklarımızdan bir tanesi bu. Biz her geleni kesinlikle almayan, belli kriterler koyan ve o kriterlere sadakatle e, bağlı kalan bir teşkilatız.
Kaç üyeniz var şu anda?
Şu anda Türkiye çapında sekiz yüz civarında üyemiz var. yedi yüz yetmiş iki şu anda üyemiz var. Bunların yüzde kırk sekizi Bursa'da. Efendim diğer geriye kalan yüzde elli ikisi de diğer illere, Konya, Ankara ve İstanbul illerine dağılmış durumda.
Evet, nedir bu kriterler e, ve insanlar neden e, TESİAD'a gereksinim duysun üye olmak için?
Evet. Şimdi önce kriterleri söyleyeyim. E, kriterlerimiz şu. Bir kere biz içimize alacağımız, üye olarak aramıza dahil edeceğimiz iş adamını mutlaka tanımamız lazım. Bunun için de şöyle bir kriter koyduk. İki iş adamımız, bize üye olan iki iş adamımızın referans olması şartını koyduk. İki iş adamımız bize, ben bu arkadaşımızı tanıyorum, bizim aramıza gelir, bizim aramızda olur dediği takdirde biz onların referansıyla o üyemizi alıyoruz. Ama direkt üye mi yapıyoruz? Hayır. Direkt üye yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Biz asil ve yedek üye sistemi var bizde. Biz o gelen, yeni gelen arkadaşımızı yedek üye listesine alıyoruz. Yedek üye listesinde bekletiyoruz. Asil üye listelerimiz belli kontenjanlarla sınırlı. Mesela bizim Bursa'da asil üye kontenjanımız yüz kişidir. Bu kontenjan içerisinde üyelikten kaydı silinen, ayrılan veya herhangi bir sebepten dolayı kaydı düşürülmüş olan üyelerin yerine yedek üyeden asil üyeliğe yukarı doğru üyemizi yukarı doğru çekiyoruz. Bu arada asil üyelik, yedek üyelikteyken onu tanıma imkanımız oluyor. Onun da bizi tanıma imkanı oluyor. En önemli prensibimiz burada dürüstlük. Ticari dürüstlüğe çok önem veriyoruz. Herhangi bir şekilde bugüne kadar olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Ama herhangi bir şekilde bizim ismimize leke getirebilecek bir duruş, herhangi bir şey olduğu zaman o üyeyi aramızda tutmayı düşünmüyoruz ve bugüne kadar da olmadı. Bütün üyelerimiz de bu konuda hassas. Zannediyorum belki de en önemli ihtiyacımız olan prensiplerden bir tanesi de budur diye düşünüyorum.
Siyasi görüşlerini dikkate alıyor musunuz örneğin üyelerinizin?
Kesinlikle almıyoruz. Bütün siyasi görüşlere e, kucak açıyoruz. Nitekim bizim içimizde de her türlü siyasi görüşten arkadaşlarımız var. Ama genel itibariyle merkez görüşte, merkez ve merkez sağ diyebileceğimiz görüş ağırlıkta üyelerimiz. Ama kesinlikle böyle bir ölçümüz yok. Yani dediğimiz gibi iş hayatında belli bir yere gelmiş olan, belli bir noktaya ulaşmış olan, dürüst, çalışkan her türlü iş adamına kapımız açık. Beraber çalışmaya hazırız.
Neden üye